Sizinle birlikte Solar Smash'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gizlice canlar. Şimdi ise şu e, dünyaya geliyoruz. Şurada simit mi? Ne? Evet, şu simit gibi bir şey. Onu nasıl açacağınızı göstereceğim. Bu arada ben de tam bilmiyorum, artık yapmaya çalışacağız. Bu deneme video olacak. Ben de öğreneceğim artık oluyorsa. Yani olmazsa kızmayın. Kızmayın derken yani. Şimdi şunun hepsini büyütüyoruz. Şunu da büyütelim. Şunu ise orta yapıyoruz. Şöyle. Şu bence yeterli olur. Şimdi ise dünyayı yok etmemiz lazım. Artık neyin ruhuysa ben ruhla yapıyorum artık. Kimin ruhu neyin ruhuysa. Şunu ruh yumruğuyla yapalım. Dünyayı çökertin abi. Yok etmeliyiz. Bu arada bu videoda da söylüyorum, bu artık mavi şey neyse. Onlar dünyayı artık her şeye kalkan görevi gördüğü için onların içerisinde çıkan giremiyor yani, hiçbir şey yapamazlar. E, bu arada hiçbir şey hiçbir şey yapamaz. Kara delik bile yapamaz ona. Solucanlarını da gönderelim. Bir tane. Gidiyorum lan solucan. Ya solucanı öldürmüşler ya. Ben de diyorum niye solucan yok. Bir tanesi gidiyor. Evet. Evet. Gitsene oğlum, çabuk ol. Video çekiyoruz burada. Evet, içerisine giriyor. Buradan çıkacak mı? Çıkıyor mu lan? Çıkamaz sanırım. Bu arada çıkabilirse de yani dünyaya bir şey olmuyor. Neyse. Şöyle sineklerden de gönderelim. Ha, sinek. Bu ne? Bunun bu olanı da var şimdi. Bunu da gönderelim. Hiçbir şey yapamaz. Zaten. Oyun kasıyor abi. Şunlardan yollayalım. Yıldırımla hasta bu buzdan da koyalım biraz. Azıcık da şundan atalım. Şöyle. Yıldırım da atalım abi. Dünyayı yok etmemiz lazım.
Kara delik attım. Kara delik de bayağı bir kontrol. Evet. Böyle üç tane şundan atalım. Burayı da atalım. Evet. Atalım. Şuraları da atalım. Sonra ise ızgaraları kapatalım abi. Bu arada bunu yaparsanız ızgarayı kapatmayın. Izgara kapandığı anda zaten dünyaya zarar verir. Ne oluyor lan? Sen hala geliyor mu lan? Sen gidiyor musun? Ben sana gel dedim ya lan. Bu arada sen neden burada kalmışsın? Şu sağdaki sen diyorum seni. Aşağıdaki sen diyorum. Dur bir dakika. Nereye gittim lan o? Ne yaptım? Ne yaptım lan? Neyse. Evet. Bunlar gitmeden zaten ızgarayı kapatmayın, tamam mı? Böyle bir tane ay atalım. Atsana. Atalım şöyle. Sonra da bir tane ay atalım. Evet. Mesaj geldi. Neyse. Senin çıkman lazım. Ama kafan dönüyor nedense. Bug mı oldu? Öldüm artık ne olduysa. Evet. Şöyle çıksın gitsin abi burada. Evet, gördüğünüz gibi bir şey olmadı. Şimdi ise ızgaraları kapatıyoruz. Kapattıktan sonra ise abi gelmeyin oğlum sakın. Kapattıktan sonra ise e, şurada bu tek atan vardı. Neredeydi o? Şu. Tek atan her şeyi tek atıyor. Yani deliyor geçiyor. Şimdi onun tam merkezine saklamaya çalışacağız. Şöyle. Bir tane daha atalım. Şöyle atalım abi. Bu kadar yeterli olur bence. Sonra ise dünyayı yenilediğim zaman gördüğünüz üzere simit dünya. Reklam geldi arkadaşlar. Ne saçma reklam. Evet, gördüğünüz gibi simit dünya karşınızda. Bir şeyler açıldı sanırım. Başarım geldi sanırım. Bir şey oldu. Evet. Buna da zaten şöyle her şeyi yapabiliriz. Şunun ortasında yer çekim olduğu için durun. Olmuyor. Neyse.
Şimdi taşlar şuraları atalım. Nereye giriyorum? Evet, gördüğünüz gibi. Şunların sayısı nerede? Şunların sayısı bir de herhalde. Aynen şunu on yap. Bir tane fırlat. Yine bir bir geliyor. Ne oluyor ki ya? Neyse, yine de zaten her şeyi yapabiliriz. Video kaç dakika? altı dakika olmuş. Düz dünyayı da yapmaya çalışalım. Tamam. Düz dünya. Düz dünyayı da zaten dünyayla yapacağız. Dünyayı bu sefer de aynı şeyi yapacağız. Deneyelim şöyle. Şöyle. Şu kadar iyi ya bence. Bunu da zaten yok edeceğiz. Şöyle geliyoruz şuna. Allah burada. Biraz da şunlara poşet falan atalım, her şeyden atalım. Bayağı bir şey yapalım. Dünyaya bir şey oluyor. Evet, şöyle ışın kılıcını da alalım siyahlı. Şöyle. Ya yine mesaj geliyor ya. Evet. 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 Şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar.
Şöyle yaptıktan sonra ise ızgaraları kapatalım. Artık ben ızgara diyorum bu arada. Kapatıp dünyayı yenilediğimiz zaman reklam çıkıyor. Gördüğünüz üzere nasıl reklam abi? Geldi mi lan? Bir dakika. Sanırım gelmedi. Hayır, gelmemiş. Maalesef yapamadık. Neyse, videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.